Nevşehir Belediyespor As Başkanı ve Basın Sözcüsü Caner Demir bugün Nevşehir Belediyespor'un art tesislerinde basın açıklaması düzenledi. Geçtiğimiz hafta yapılan kongre ile ilgili ve bundan sonra yapacakları projeler hakkında açıklamalarda bulunan Demir, basın mensupları ile bir araya geldi. Geçtiğimiz hafta Demir kardeşler tarafından alınan Nevşehir Belediyespor Kulübü'nün kongresinde yaşanan bazı olaylarla ilgili yaptığı açıklamada konuşan Caner Demir,
Kıymetli basın mensupları arkadaşlar, önce bu davetimize katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Nevşehir Spor'umuzun 8. ayın birindeki yapılan olan kongresinde Taner Demir'in listesiyle seçildik. Bugün bu süreçte başkanlığa Taner Demir, As Başkan ve basın sözcüsü olarak Caner Demir, sayma olarak Osman Erdoğan, Genel Kaptan Ferdi Özal ve saha güvenliği ve işlerinden de Batur Demir seçilmiştir. Yedek üyelerimiz ve denetleme kurulumuzda zaten sizlere sunacağız. Bu süreçte önce ben daha doğrusu 55 gün önce başladık normalde biz fiile bu işe. Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Savran'a teşekkür ederim. Bize güvenip de bu süreçte bize fiilen destek olduğu için. Biz geldiğimizde takımın 3 puanı vardı. <clears throat> İçerideki maçımızda, Muş maçımızla beraber burada izledikten sonra zaten biz kulübe gelip gitmeye başladık. Uğur Kılıç Bey de burada bize destek verdi. Ciddi bir manevi, maddi, manevi destekle beraber takımımızı bu hale getirdik. Bu süreçte yaşananlar oldu. Takım içerisindeki birlik beraberliği, arkadaşımızı. Zaten ben en son içerideki maça 4 tane hoca getirmiştim teknik heyet. O görev de bize verilmişti. O dönemden sonra da Uğur Bey'le ve teknik heyetimizle görüşerek İbrahim hocamızı Nevşehirspor'un görevlisi olarak, yetkisi olarak takım başına getirdik ve iyi bir ivme kazandığımız, o anlamda da iyi bir karar verdiğimizi düşünüyorum. Zaten şehirde tüm basın mensupları da, tüm Nevşehir halkı da bu olayı rahatça kabullendi. Biz Nevşehirspor'u asla kayyuma götürecek, kayyuma müdahale edecek hiçbir zaman bu süreci düşürmemek için elimizden gelen her türlü çabayı yaptık. Bu süreçle beraber Nevşehirspor'u daha iyi bir yerlere getirmek için projelerimizle geliyoruz. Nevşehirspor'un ayağı yere basan, tabanına sağlam, altyapısını kurarak üstlüklere çıkartmak için her türlü mücadele, her türlü platformlarda vereceğiz. Daha önceki kongrelerdeki yaşanan süreçler, öncekiler, küskünlükler, kırgınlıklar hiçbiri bizi bağlamaz. Bundan sonra herkesin ortak noktası biz olmak için elimizden geleni yapacağız. Zaten bu bağlamda diğer gruplar da geldiler, yardımcı olmak için herkes ziyaret etti. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu dönemde Sayın Bakanımız Ebubekir Gizligider'e, İl Başkanımız Ali Kemikkıran'a, milletvekilleri telefonla arayarak diğer siyasi parti ziyaret ettiğimiz herkesten Allah razı olsun, Sayın Valimize, Gençlik Spor İl Müdürümüze hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yalnız Nevşehir'deki eksiklerden biraz tesisleşme. Biz Nevşehirspor'un mutlaka kendine ait büyük bir tesis yapmayı düşünüyoruz. Zaten şu anda Gençlik Spor İl Müdürümüz ziyaretlerde o projeleri hazırlamaya başladık. Şu anda takımımız altyapıdan, kendi altyapımızdan ve buradan görüştüğümüz altyapılardan 4-5 tane çocuğumuzu çağırdık. Şu anda kulüp binamızda kalıyorlar. Zaten biz bunları gözlemliyoruz. Diğer kulüp başkanları, hocalarıyla görüşmeler yapıyoruz. İbrahim Hocam'la birlikte kulübümüzün Uğur Bey sportif direktörüydü. Şu anda onun ismi değişti. Organizasyon veya işte genel koordinatör olarak devam ediyor.
Genel koordinatör, evet.
Bu göreve Mustafa Demir bakacak. Zaten o kendisi yıllardır menajerlik yapıyor. Sosyal Nevşehir'deki sporun dışında sosyal yardım ve sosyal etkinlik projelerinin hepsine katılmayı düşünüyoruz. Bu bağlamda da şehirle de bir en azından kenetlenme, futbolculara bir aktivasyon olmak, yardım etmek amacında. Daha sonra yine söylüyorum, tekrar söylüyorum, Nevşehir'e ve Nevşehirspor kalıcı bir tesis kurmak için elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz ve bunun sözlerini de aldık zaten.
Tesis buraya mı olacak başkanım yoksa başka bir yere mi?
Tabii yok, buraya değil başka bir yer. Buraya yeterli değil, burayı değerlendireceğiz. Altyapı tesis olarak veya şey olarak. Yani bu mimarlar, mühendisler arkadaşlar zaten bir alt veri hazırlanmış. Daha kapsamlı çalışmayı Kayseri Kadir Has'ın bir küçüğü veya işte daha başka yerlerdeki hazır projelerle bir karma yapıp Nevşehir'e büyük bir tesis kazandırmayı istiyor ve kalıcı olacak bu yani. Biliyorsunuz 55 gün önce Sayın Mehmet Sarvan'ın zaten canlı yayında da söylüyor. Bu kulüple kim ilgilenir, kim gerekli yardımı şey yaparsa kulübü vereceğini söylemişlerdi. Biz de gidip görüşmeler sonucunda kulübü devraldık. 55 gündür dediğim gibi getirdiğimiz nokta belli. Gerçekten de iyi bir ivme kazandık. Küme düşmeyi zaten hiç aklımızın ucundan getirmiyorduk. Şu anda playoff oynatma gibi yerleri düşünüyor herkes. İnşallah bunu da başaracağımızı düşünüyoruz. Hocamızla birlikte, işte menajerlerimizle de. Zaten şu anda transfer çalışmaları için belli noktalara, yani isim veya şey vermeyeceğiz. O çalışmalardan sonra daha sonra açıklayacağız. Önemli yerlere, önemli transferler yapmak için ve o transferin altındaki her bölümün altında da alt topçularımızı da hazırlayarak güzel bir takım oluşturmayı düşünüyoruz ikinci devre. Kampımızı büyük ihtimal Alanya veya Antalya civarında devre arası başlayacağız. Onunla ilgili bilgi ve şeyleri de hocam verecek zaten. Biz gelelim kongre sürecine. Biz kongrede mali bilançoyu onaylamadık zaten. Daha sonraki ve o gün normalde şehirde, Nevşehir'de kulübün fiilen bize verildiği zaten açık beyanıken Rasim Arı Buraya gelip ben adayım diye sosyal medyasına falan, fakat buraya hiçbir adaylık listesi verilmemiştir. Aday da olmamıştır. Zaten biz biraz geciktik çünkü böyle bir şey beklemiyorduk. O günkü çıkan kavgalar, tartışmaların sebebi kulübü kayyuma götürmek istemeleriydi. Yani o şahsın Nevşehir Spor Kulübü ile Nevşehir Spor'la ilgili hiçbir düşüncesi yok. Hiçbir projesi de yoktu zaten. Size o gün divana herhangi bir liste geldi mi Rasim Arı Başkanlığı'nda?
Hayır. Hiçbir liste getirilmedi.
Evet.
Resmi olarak da adaylığını sadece sözlü olarak söyledi.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Buraya Nevşehir Spor'u üzerinden siyaset yapmaya kalkanlar, Demir kardeşlerin üzerinden siyaset yapmaya kalkanlar. Burası bir spor kulübü. Biz olduğumuz sürece ve olacağımız sürede zaten ki hiç kimse buranın kayyuma götüremez. Yani kayyuma götürme asla müsaade etmeyiz. Burada o gün bir saat içinde tutanağı tutup kayyuma gitsin. Ya burası profesyonel bir kulüp. Nevşehir'in kulübü, Nevşehir'in kulübü. Burada şov yapacaksak önce Nevşehirli yapar. Sonra meteristler yapar. Sonra hocam, teknik heyetim bizlere düşer burada şov yapmak. Biz ciddi meblağlar harcadık. Buna müsaade eder miyiz? Sadece siyasi rant uğruna gelip burada Nevşehir Spor üzerinden ben Nevşehir'e destek veriyorum. Niye üye olmadın? O zaman yeni üye oldun. Ve kaç tane üye yaptın? Zaten biz aldığımız kararlarda da üye aidatlarını belirleyeceğiz. Biz genel kurulda da yetki aldık bu tür şeyler için. Nevşehir Spor kimsenin siyasi şov yapacak alan değildir. Ve Demir kardeşlerle Rasim Arı'nın, ben o süreçte ayrıldım. Bir üyemiz kaza yapmıştı girişinde burada. Onu almaya gittiğimde oradan geldiğinde burada kendi aralarında işte dışarı çıkmışlar. Biz aday mı? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ben aday mıyım? Sen aday mısın? Biz adayız kardeşim, listemizde verdik. Süreçlerimizde başladık. Zaten 55 gündür Sağır Sultan duydu Nevşehir'de kulübün bize verildiğini. Sen duymadıysan, sen başka şeyler peşindeysen her türlü platformda her türlü yerde gerekli cevabı alırsın. Bu bağlamda Nevşehir Spor'la ilgili hiçbir TL bir katkısı olmamıştır. Uğur Bey o süreçlerde adayım diye açıklandığında bana telefon attı. Deplasmanda ihtiyaçlar vardı. Caner müdürümüz de var. Ben sadece bir telefonla 50.000 TL deplasmana daha gelmeden yolladığımı dekontlarda da belli şeyde.
Doğrudur.
Kendisi Rasim Arı adaylığında veya diğer adaylar aradığında 1 TL almış mı buyurun sorabilirsiniz açık açık.
Ulaşamadım. Telefonlarına bile ulaşamadım kimsenin.
Bizim siyasi partilerin burada mutlaka gelip desteklemesi lazım ama siyaseten asla şov yaptırmam. Kimseye de müsaade etmem. Bunu özellikle belirtiyorum. Bu basın açıklama gecikme sebebim de şimdi bizim verdiğimiz listeye onaylandı. TFF tarafından da resmileşti. O anlamda bekledik.
Evet, soru sormak istediğiniz konu varsa.
Üyelikle ilgili başkanım, üyelik aidatı belirledik dediniz.
Evet.
Kongrenin en büyük sıkıntılarından biri de yaklaşık 34 üye gelmesi ve 274 üye olmasına rağmen çok az sayıda üyenin gelmesi. Yeni üyeliğe tamamen açık olacak mı Nevşehir Belediyespor?
Şimdi şunu söylüyorum. Şimdi evet, üyelik Nevşehir Spor üyeliği öyle ucuz değil. Biz bir belli meblağ koyacağız. Zaten gelmemelerin sebebi biz zaten 35-40 kişi ayarlamıştık. Onlar da zaten geldiler. Gelme sürecindeler. Çünkü hafta içi olduğu için herkes geç kalıyor, şey yapıyor. Yani o üyelerin gelmemesinin kulübün fiilen bize verildiği zaten belliydi yani. Bunu okumanın bir şeyi yok ki, kimse gelmedi değil. Biz herkesle görüştük, gittik tek tek. Herkesin haberi var. Çetin Urkaş'a gittik. Ondan sonra diğer arkadaşlara gittik. Dirk Hoca'da gittik. Başka gruplarda ziyaret ettim. Hepsine söyledim ben. Gelin girin veya yok dediler. Biz ayrı kalacağız. Size de elimizden geleceğin desteğimizi sözünü verdiler. Zaten onlar da gerekli desteği. Manevi olarak versinler. Biz maddi olarak zaten sponsorlu anlaşmalarımızda bunları görüştük geldik. Yani o üye gelmedi diye düşünmeyin. Ben gene söylüyorum üstüne bas. Bu kulüp 55 gün önce bize verildi zaten. Benim yetkim ne hocayı getireyim? Yanlış söylüyorum hocam. Ben o gün buradaki Ordu maçına galip geldiğimiz maça ben 4 tane hoca getirdim. 4 tane hoca rapor sundular. Uçaklarını aldım. Yerlerini rezervasyon ettim. Hepsinden kendi ekibimizle beraber istişare yaparak karar verdik. Yanlış söylüyorum.
Doğrudur.
Bunun futbolcuların haberi var, şey de var. Yani bunu duymayan varsa tekrar söylüyorum. Bu kulüp bize 55 gün önce fiilen verilmişti zaten. Bu kulüp ben gecem gündüzüme katarak bütün deplasmana dair birebir kardeşlerimle istişare yaparak takip ettik her şeyini. Primlerini dağıttık, harçlıklarını verdik ve ciddi rakamlar harcadık. Yani bu öyle bugün gibi veya cuma günü yapılan kongre olmadı bu işler. 55 gündür uğraşıyorum. Ya bunu her türlü herkes zaten biliyor. Yani o kulübün kongreye gelmemesinin anlamındaki şeyler değil. Ve afaki fiyatlar dönüşüyor. Biz zaten bütün bilançolarda inceledik. Ufak tefek şeyler var bizde alakası olmayan. Onlarla da gerekli işlemleri kulüp avukatımız zaten takip ediyor. Çoğu topçuyla da zaten federasyona göndermişlerdi. Çoğu da anlaştık, ödemelerini yaptık. Herkes çekti. İkinci yarı transferlerimizi yaparak yolumuza devam edeceğiz.
Başkanım, Bursalı İş Adamı döneminde birçok oyuncu transfer edildi. Bu oyunculardan kaç tanesi kaldı, kaç tanesi gitti? Şu an kulübün kaç tane futbolcusu var? Bir de o dönemde ne kadar bir borç vardı? Şu an belediye, Nevşehir Belediyespor'un ne kadar borcu var?
Ya Nevşehir Belediyespor'un borcu değil de bu belediyenin kulübün borcu. Zaten biz o bilançoları inceledik, kabullendik ve çözmeye başladık. Yani öyle afaki rakam yok. Üçüncü liglerdeki normal 10 milyon, 15 milyon borçlar doğal paralar bunlar yani. Çünkü bu kulübün bir gelir gider tablosu, bilançosu var yani. Biz bunları zaten daha önce de inceledi. Belediye de inceledi bunları.
Öyle milletin sanıldığı gibi çok büyük afaki rakamlar yok. İnsanların başına iş gelir. Bugün yarın ben olurum, öbür olur. Evet, ufak tefek şeyler olmuş. Onlarla ilgili gerekli zaten istişare yapıyoruz. Başka platformlar çekmeden çözmeyi düşünüyoruz. Bizim amacımız bağcıyı dövmek değil, üzülmemek yani. Nevşehir'in kötü anılmasını hiçbir kanallarda istemiyoruz. Zaten öyle bir sorun da yok. Bunlar doğal borçlar. Onlar da istişarında çözmeye başladık. Çözeceğimize inanıyorum. Çözemeyeceğimi düşündüğüm şeyler zaten elimizde bilgi belgeler var. Gerekli her türlü hukuki alanda, her türlü siyasi alanda mücadelemizi vereceğiz.
Başkanım, Can ve Seyit Mehmet ayrılığı sosyal medyadan duyurdu. Bunların dışında şu an takımdan ayrılan sporcularımız var mı?
6 tane sporcumuzla yollarımız ayrıldık. Şu anda isimleri kulüp müdürümüz verecek zaten.
İsim verebilir misiniz yoksa adını açıklamış mı?
Onları hazırladı size. Ya 6 tane topçumuzla yollarımız ayrıldık. Çünkü biz burada ciddi bir yapılanmaya gideceğiz. Tabii biz de yürüyecek arkadaşlar da hocamız ve teknik ekibimiz okeylediği sürece yolumuza devam edeceğiz. Bütçesi de bize uyarsa, bize faydalı olacaksa bizim kapımız herkese açık yani. Bu alanda bir sıkıntımız yok yani.
İkinci devre için kaç transfer planlanıyor?
Ya işte bu rakam 3 olur, 4 olur, 5 olur, 6 olur. Onu kamp dönemindeki gelen arkadaşlarla istişare yapıp zaten ocağın onun da açılıyor hocam değil mi transfer? Şu anda görüşmelerimizi yapılıyoruz. Bunları biz isim olarak açıklamak istemiyoruz çünkü çok sıkıntılar yaşanıyor. Adam gelecek oluyor. Yani bu olayları biliyorsunuz. Bu sadece teknik ekibimizle istişare halinde bu süreci zaten başladık biz. Onlara da başladık, görüşmeler yapıyoruz. Nevşehir'in maddi yönden hiçbir sorunu yok. Olacağını da düşünmüyoruz zaten. İnşallah daha başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Gene söylüyorum, Nevşehirspor ayağını yerine basan altyapısıyla çıktığı ligde kalıcı olarak devam edeceğiz. Asla bizim bir işte şunu alalım, büyük oyuncular alalım, bizim öyle bir şeyimiz olmayacak. Takım onuyla, takım ekibiyle, abi kardeşlik ruhu içerisinde, saygı sevgi içerisinde iyi bir takım kurmayı düşünüyoruz. Bu kadar.
Başkanım, Sportif AŞ yönünde bir kongrede de bir madde var. Bununla ilgili girişimde bulunulacak mı? Şirketleşme konusunda.
Şimdi şirketleşme bu bizle bağlı değil. Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı kararlarla bağlı. O süreçlerde yine görüşeceğiz. Sağlıklı bir karar vereceğiz. Tabii o aşamaların şu anda düşüncesinde şeyinde bakacağız ama biz şu anda Nevşehirspor'u daha iyi bir yere getirmek için elimizden gelen mücadele edeceğiz. O bağlamda Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı kararlardan uymak zorundayız. Bu şahısların, kişilerin görüşü değil, belli kurumların yapılması lazım genellikle. Dernekler masasından çıkartıldı. Sportif kulüpler biliyorsunuz Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlandı. Bunlarla ilgili daha kanunlar, yapılanmalar yeni yeni oluşuyor. Tam oturmuş da değil bildiğim kadarıyla.
Bu sene son ama olmak zorundasın.
Yani o süreçte tabii değerlendireceğiz. Yani öyle bir şey olsa da zaten Nevşehir'in herkes açık buranın kapısı. Nominal belirler herkes hisse alabilir, herkes ortak olabilir kulübe. Yani bu süreçlerin Bizim şahsımızla alakası olan değil, o tür kararlar alınacaksa onları da alıp yolumuza devam edeceğiz. Bunda hiçbir sıkıntı yok yani.
Öncelikle yeni yönetimimiz, başkanlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Burada gerçekten Caner başkanlarım çok zor bir görevi devraldılar. Bu 50-55 günlük süre içerisinde biz tabii 5 hafta oldu buraya geldik. Sportif başarıyı en kısa süre içerisinde yakalamaya çalıştık. Burada çok değerli bir yönetimimiz var. Gerçekten hani başkanım burada olduğu için söylemiyorum. Bu kaosu gerçekten iyi yönettik hep birlikte. Maddi ve manevi anlamda oyunculara çok büyük destekler verildi. Bu da oyuncuların performanslarına olumlu yansıdı. Biz de saha içerisinde gerekenleri yaptık. Şu an için kırmızı çizginin üstündeyiz ama tabii ki daha her şey bitmedi. Aynı ciddiyetle, aynı disiplinle biz çalışmaya devam ediyoruz. İlk amacımız kırmızı çizgiden daha güvenli bölgeye taşımak. Ondan sonra hedeflerimiz zaten hepimizin hedefleri çok büyük biliyorsunuz. Öncelikle Nevşehir gerçekten Kapadokya çok büyük bir kültür merkezi, turizm merkezi ve aynı zamanda da çok büyük bir futbol merkezi olabilir. Önceden burada kamplar yapılırdı, büyük organizasyonlar yapılırdı. Bizim hedeflerimiz bu. Burayı çok önemli bir kültür merkezi yaratmaya çalışıyoruz. Spor merkezi yaratmaya çalışıyoruz. Ama bunun önceliği sportif başarıdan geçiyor. İnşallah en kısa süre içerisinde en iyi noktada takımı getirebilmek. Bir tane maçımız kaldı devre öncesinde. Adana Spor'la Adana FK ile çarşamba günü oynayacağız. Oradan da inşallah puan ve puanlarla dönmeyi hedefliyoruz. Ligi ilk yarısını iyi bir şekilde bitirmeye çalışıyoruz. Daha sonra bir aylık bir hazırlık dönemimiz olacak. 25'inde başlayacağız. Ayın ikisine kadar birinci etabı burada yapıp daha sonra 3'ü ve 12'si arasında da Antalya kampını planlıyoruz şu anda. Bu sürede tabii ki takımımızdan ayrılan oyuncular oldu. 5-6 oyuncumuz. Yerlerine oyuncular alacağız. İkinci yarıda da yine iyi oyun oynayan, iyi skorlar alan, bir futbol kültürü olan bir takım sizlere izletmek istiyoruz. Bu süreçte de belediye başkanımız sağ olsun Mehmet Savran bize çok büyük destek oldu. Yine valimiz, bakanlarımız, onların da destekleri, şehrin desteğiyle birlikte bu kaosu atlattık ama daha sağlam adımlarla aynı kaosları, aynı problemlere yaşamamak için hep birlikte olmalıyız. Şu an için bizler futbolcular ve antrenör ekibi olarak Nevşehir'den çok mutluyuz. Nevşehir halkının desteğinden çok mutluyuz. İnşallah hep birlikte daha güzel başarılar elde ederiz. İnanın Nevşehir Belediyespor'un yeri burası gerçekten değil. Çok büyük bir potansiyeli var. Bunun da ortaya çıkarmak için yönetimimizle, taraftarımızla, futbolcularımızla, sizlerle hep birlikte desteğinizi bekleyerek en iyi noktaya geleceğimizi düşünüyorum.
Hocam bu hafta 3 sporcumuz sarı kart cezalısı. 6 sporcu takımdan ayrıldı.
Evet.
Kadro kurmada herhangi bir sıkıntımız olacak mı bu hafta için?
Tabii ki cezalı oyuncular gerçekten iki stoperimiz yok, bir de ön libero oyuncumuz yok. Tabii ki zorlanacağız ama oynayan oyuncular da onlar kadar mücadele edecekler. Bir oyun planımız var, bir oyun kurgumuz var. Bu disiplini devam ettirdiğimiz sürece çok büyük sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Çünkü diğer oyuncularımız da onların yerine fazlasıyla mücadele edecekler. O yüzden bir kuşkumuz yok. Oyuncular tabii ki eksik olabilir, fazla olabilir. Biz yine önceki maçlar gibi çok canlı, istekli, oyun disiplini olan ve puan ve puanları almak isteyen bir takım olarak Adana FK maçını oynayacağız. Ki oradan da iyi bir şekilde geleceğimizi düşünüyorum.
Düşünüyorum.